Burada görmüş olduğunuz resimdeki resimdeki deneydir. Deney. Bir deney yapılmış. Mide asidinin kalitesi yüksek olursa tüketmiş olduğumuz gıdaların yüzde yirmi beş otuzunu hazmeder. Eğer mide asidinin kalitesi yüksek olursa. Midenin salgılamış olduğu pepsin kaliteli olursa yüzde kırk sindirimde rol oynar. Ne yaptı? Yüzde yetmiş. Ama ikisi olmazsa ne olur? Mide sindiremez. Sindirilemeyen gıdalar ince bağırsağa geçer. Midenin hem intrist, hem hidroklorik aside, mide asidine ihtiyacı var, hem pepsine ihtiyacı var. İkisi birden olduğu zaman fark etmez ne yersen ye, taş yesen bile eritir. Hem pepsin hem mide asidi. Yoğun ve konsantre olursa hiç sorun değil. Ne yersen ye, sindirebilir kişi. Şimdi burada mide asidinin kalitesi betain haceli'ye bağlı. Haceli değil ha, betain haceli. Mide asidi buna bağlı, pepsin de buna bağlı. Yani betain haceli. Betain hacele en çok pancarda olan bir etken madde. Bu, bu betain hacele gördüğünüz gibi şu aşağısında bir de hidroklorik asit var. Üç tane metil grubu var. Betain hacelede üç tane metil. Yani tüketmiş olduğumuz gıdaların proteinlerin amino asite dönüşmesinde rol oynar. Amino asitlerin tekrar değişerek birçok amino asit oluşmasına rol oynar. Bu amino asitlerin vitamin, enzim yapımında, protein yapımında, gen yapımında rol oynar. Yani bir anahtar gibi bu. Her yerde, her şekilde kullanılır. Şimdi şöyle bir resim baktığımızda hücre içerisinde betain toksik madde olan homosisteini değiştirir, dönüştürür metiyonine veya ihtiyaç halinde sistasyona, sistasyonda sisteine dönüşür. Sistein ihtiyaç halinde glutatyon üretiminde kullanılır, ihtiyaç halinde taurin kullanılır.
Buradaki birçok hücre içi metabolik değişimlerde şu gördüğünüz mitokondrinin ayakkabı gibi olan şey. Bunun içerisinde glizin oluşumunda rol oynar. Kolin rolunda, kolin üretiminde rol oynar vesaire vesaire. Yani mitokondrinin içerisinde, hücrenin içerisinde her türlü değişimde, dönüşümde betain rol oynar. Betain azalırsa sistem çöker. Evet, betainin burada görevleri bir, glikoz yani şekerin enerji şekerin enerjiye dönüşmesi için glukoz metabolizmasında rol oynar. Değişiminde, dönüşümünde, yanılmasında, enerjiye dönüşümünde ve rol oynar. İki, yağların lipid metabolizmasında rol oynar. Yağın değişerek, dönüşerek, hormonlara dönüşmesinde, yakılmasında, enerji dönüşmesinde rol oynar. Üç, sülfür yani kükürtlü amino asitlerin metabolizmasında rol oynar. Mitokondrinde rol oynar. Hücre içerisinde rol oynar vesaire vesaire. Çok yönlü bir fonksiyonel anahtar. Betaini böbreklere geldiğinde böbrek bunu atmaz, alır. Tekrar kullanır. Karaciğere geldiğinde karaciğer bunu atmaz, alır, tekrar kullanır. Fakat yazın çok sıcak olduğu zaman terlediğin zaman terle dışarı atılır. İşte betain eksikliği ortaya çıkarsa ne olur? Kişinin vücudunda su dengesi bu. Dehidrasyon, su azalır. Su azalırsa ateşi yükselir. Vücuttaki dengeler bozulursa sıcağa karşı duyarlılığı, hassasiyeti kaybolur. Tansiyonu fırlar. Şimdi bizim Mehmet Efendi doktora gitmiş, tansiyonu yüksek fırlamış. Doktor tansiyon hapı vermiş. Gelmiş eve. Adam televizyon seyrediyor, tansiyonu iki yüze fırlıyor. Bir şey yapmıyor. Ne yapıyor? Tansiyon hapı alıyor, iki yüz yirmiye çıkıyor. Düşeceğine yükseliyor. Doktora gidiyor bir gün sonra diyor ki yahu daha kötü oldum. Hiçbir şey yapmıyorum. Tansiyonum yükseliyor. Tansiyon hapı alıyorum daha kötü oluyor. iki yüzse iki yüz yirmi oluyor. O aslında bu tansiyonda bir insan ölür. Ama adam bağışıklık sistemi güçlü olduğu için bir şey olmuyor.
Diyor ki ben diyor işte düğündü, nişandı, çok tatlı yedim. Pastaydı, kekti, böyle baklavaydı vesaire. Bir de elemanlar çalışırken onlar baklavaydı, börekti, çörekti, kurabiyeydi yedim. Aşırı tatlıyı tükettim. Ondan dolayı tansiyonum yükseliyor. Doktor ne diyor? Hayır. Tatlıdan tansiyon yükselmez. Tuzdan yükselir. Ya tuzla bir değişiklik yapmadım. Tuzla sorunum yok. Tatlı yedim, sersem gibi oldum. Hayır, tatlıdan bir şey olmaz tansiyon diyor. <laughs> Bana geldi, ya dedi doktor anlamıyor, ne yapacağız? O takmış tuza. Tuzlu bilgim yok. Ben aşırı son iki haftada tatlı yedim. Şekerden dolayı sersem gibi oldum. Ölecektim. Dedim ki aşırı tatlı tükettiğin için metabolizma çöküyor. Betain H C L yok. Aşırı terlediğin için yediğin gıdayı değiştirecek, dönüştürecek anahtar yok. Terliyorsun, yazın aşırı terliyorsun. Betain kaybından dolayı sistem çöküyor. O nedenle tansiyon yükseliyor. Hamurlu tatlı yediğin zaman tansiyon yükseliyor. Onu dengede tutan betain H C L yok. Çünkü terle, şakır şakır terlediğinde betain terle beraber atılıyor. Onu hemen takviye edemiyor. E ne yapacağız? Gökçek var, sorun yok. Evet. Betain H C L alacaksın. <laughs> Evet. Mide asidinin kalitesini artırır. Betain H C L hidroklorik asit üretiminde rol oynar. Bir. İki. Pepsin içerir. Üç. Sindirim sistemini güçlendiren çentiyan içerir. Çentiyan. Sindirim sistemini güçlendirir. Zencefil içerir, zerdeçal içerir, geven içerir, çemen içerir. Aa, peki deneyim dedim. Aldı bir kutu. Ne oldu? Ben aradım. Hocam bir tane değil üç tane yuttum. Niye? Ee, ko- şey, korkuyorum, tansiyonum fırlıyor. iki yüzlerin üstüne. Bir denemek için üç tane yuttum. Ne oldu? yüz yetmişe düştü. altmış puan birden düştü. Tansiyon hapı alıyor.
Tansiyonu fırlıyor. Betain H C L alıyor. Tansiyonu iki yüz yirmilerden iki yüz otuzdan yüz yetmişe düşüyor. Tansiyonu alır, ilk yirmi puan yükseliyor. Tansiyon hapı alıyor, doktorun verdi. yirmi puan yükseliyor. Yani bu illaki tansiyonun kalp damarla ilgisi olmayabilir. Bağırsakla, mideyle. Yediğin gıda mide hidroklorik asit ve pepsin ikisini de üretmezse yediğin bir sandviç yedin, midende bir yıl çözülmeden kalabilir. Bir yıl pepsin bütün proteinleri değiştirir, dönüştürür, parçalar. Et yedin, bir kilo et yedin. Bir damla pepsin. Bir damla pepsin eti sabun köpüğü gibi köpürtür. Bir damla. beş yüz ton sütü bir çorba kaşığı pepsin işlenecek hale getirir. Bir çorba kaşığı. beş yüz ton. Bir kilo et için bir damla pepsin bile çok. Bir damla. O kadar kaliteli. Çözer. Bir sandviç yedin, pepsin yoksa midende bir yıl bekler. Yani sindiremez, ölebilir insan. O kadar önemli. Hem mide asidi olacak, hem pepsin olacak. Yoksa sindirim sistemi çöker. Çalışmazsa midende kalan taş gibi yediklerin kalır. Sindiremezsin. Sindiremezsen ne olur? Tansiyon olur. Betain H C L olmazsa vücudun su dengesi bozulur. Dehidrasyon, su kaybı olur. Ha, betain sadece bu kadar mı? Betain B on iki vitaminin emiliminde rol oynar. Birçok insanda B on iki vitamin yetersizliği var. Bunun iki sebebi olabilir. Bir, betain eksikliği. İki, yine midede bir şey daha üretir. Hidroklorik asit. Mide hidroklorik asit. Pardon, intrinsic faktör. Üretmezse mide B on iki vitamini emilimi olmaz. Evet. Mide asidinin kalitesi betain H C L'ye bağlı. B on iki vitaminin emilimi hem betain H C L, betaine bağlı, hem de intrinsic faktöre bağlı B on iki. Ee, bağırsakların kalsiyum emilimi, demir emilimi neye bağlı? Betain H C L'ye bağlı.
Sindirim sistemi çöküyorsa betain yetersizliği var. O da yazın şakır şakır çok terlerse kişi, betain kaybı sadece terle kaybolur. Yani onu da nasıl karşılayacağız? En çok kırmızı pancarda var. Tabii ki buradaki bizim üretmiş olduğumuz betain H C L'de pancardakinden yüz kat daha fazla. Konsantre. Evet. <clears throat> Karaciğeri temizler, karaciğeri güçlendirir, kalbi damarı güçlendirir. Metil alır, verir, alır, verir. Çünkü burada betain H C L birçok amino asidin oluşmasında, hepsinin oluşmasında anahtardır betain. Anahtar. Betain H C L oldu mu tansiyon da fırlar. Vücuttaki su oranı azalır. Yazın bile evet, yani sersem gibi olursunuz. Vücudun bütün sistemleri çöker. Ee, kası güçlendirir, kemikleri güçlendirir, vücudun ihtiyacı olan bütün her şeyi karşılar. Vücuda denge unsurudur betain H C L. Homosistein toksik maddeyi gördüğünüz gibi burada homosistein homosisteini ne yapıyor? Şurada homosistein var. Homosisteini sisteine dönüştürür. Sistein glutatyona veya taurine dönüştürür. Bunlar da sinirler için antioksidan zaten glutatyonu biliyorsunuz. Vücuttaki her türlü toksik maddeyi absorbe eder. Vücudu temizler. Sistein olmazsa glutatyon olmaz. Sisteinin olması neye bağlı? Betaine bağlı. Yani bu zincirleme sistem çöker. Daha teferruatlı bilgi istiyorsanız ne yapacaksınız? bitki ara nokta com'a bakacaksınız.